Herkese merhaba arkadaşlar. The Walking Dead Survivors'un ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu yepyeni mis gibi cillop oyunumuzda yerleşim kuşatmasına değineceğiz. Biliyorsunuz Muhteşem Osmanlı'da harekatlar bölümü vardı. Warpath'ta da aynı şekilde harekatlar, operasyonlar ya da harekatlar olabilir. Warpath'ta da o şekilde. Ee, yani her oyunun günlük böyle aşama aşama geçtiğiniz, geçtikçe size daha size daha fazla ödül veren ee, bir etkinliği, bir nasıl diyeyim, bir formasyonu var diyeyim. Ee, bugün The Walking Dead Survivors'da bunu inceleyeceğiz hep beraber. Ben oyunu yaklaşık iki haftadan beri oynuyorum ve sadece beş lira bastım. beş liralık e, kahraman paketini aldım. Çünkü hiç sarı kahramanım yoktu. Bu yüzden sarı kahraman lazımdı. Şu Michonne'u aldım arkadaşlar. Bunlara diğer videolarda, daha doğrusu ben oyunda yeni olduğum için e, şu anda çözebildiğim tek şey yerleşim kuşatması. Bu yüzden kahramanlardır, binalardır, savaşlardır. Bunlara daha sonra deneyeceğiz. Çünkü ben şu anda bu oyunda zır cahilim. Hiçbir şey bilmiyorum. Ee, bu yüzden bugün tek bildiğim, tek çözebildiğim, mantığını anlayabildiğim şu yerleşim kuşatmasına bakacağız arkadaşlar. Ee, gün yirmi üçe kadar geldim. Maksimum otuz var zaten. Ve gün yirmi üç artık çok zorluyor beni. Kahramanlarımın daha fazla level atlaması gerekiyor ki bunun neden olduğunu birazdan göreceksiniz. Ee, savunma kuleleri diye bir şey var. Onu da göstereceğim. Onları da level atlatmam gerekiyor ki daha fazla dayanayım. Gün yirmi üçü yapamıyorum. Bu yüzden sizi oyalamayacağım. Ben ilk önce en başta gün ona döneceğim arkadaşlar. Gün onu yapacağız. Daha sonra gün on beş yapacağız. Ya da gün yirmi. Evet, gün on ve gün yirmiyi yapacağız ve videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Böylece aradaki o zorluk farkını da anlayabilmiş olacaksınız. Hemen gün ondan başlıyoruz arkadaşlar. Başlamadan önce buradan size savaşçı kahramanlarınızı en güçlü, en iyi, en sağlam geliştirdiğiniz kahramanları buraya yerleştirmenizi istiyor. Burada gördüğünüz kişilerle biz savaş alanında kendi binalarımızı koruyacağız. Ortada yani kendi dizdiğim şekilde savunma kuleleri var. Bunlara yerleştirip bunlar ateş edecek gelen zombilere. Zombileler, evet. Zombilere. Böylece şehrimizi savunacağız. Hemen savaş diyelim arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi şehrimizde dört tane kapı var arkadaşlar. Ee, bir, iki, üç, dört ve her etapta farklı yerlerden dalga dalga zombiler geliyor. Önemli olan bu savunma kulelerini stratejik şekilde dizip, bu binalar da dahil olmak üzere şu ortadaki mavi canı bitirmemek. Belediye binamızı korumak. Yukarıda da yıldız sistemi var işte zaten bildiğiniz üzere. Evet, nereden geliyorlar arkadaşlar? Buradan geliyorlar. Tamam, buraya direkt buradan bir savunma kulemize Rick'i koyalım. Sonra şu sarı kızı koyalım. Daha sonra nereden geliyorlar? Oradan küçük bir dalga geliyor. Buradan geliyor. Buraya da bunu koyalım. Hepsinin kendine ait özellikleri var arkadaşlar. Mesela Billy size bomba veriyor, dinamit veriyor. Ee, Rick size e, görev bilinci veriyor özel güç olarak. Bu görev bilinciyle hatta hemen kullanalım örnek olsun diye. Kas oldu gördüğünüz gibi, bir müddet daha fazla vuruyor. Hmm, buradan da geliyorlar. Mesela yakın savaş dövüşçüsü Michonne. Dizi izleyenler de bilir zaten. Michonne da arkadaşlar zombilerin içine giriyor. Tak kafalarına kafalarına vuruyor. Hepsinin değil, hepsinin değil ama bazı kahramanların kendine özel güçleri var. Jared'in yok mesela. Jared bomboş adam. Ama Michonne'un doğrayıcısı var mesela. Bak, çivi bombası. Bunu kullanalım. E, nereye kullanalım? Şuraya kullanalım. Hop. Billy'nin özelliği olan çivi bombasını kullandık. Başka bir yerde kaldı mı? elli sekiz tane kaldı. Oo, buradan da gelmişler. Bunu görmemişim. E, Maggie iyileştirme kiti veriyor. Bir savunma binası yıkıldığında kahramana saldırıyorlar onu öldürmek için. Ee, bu yüzden onları iyileştirmeniz, canını sağlam tutmanız gerekiyor. Ve bu şekilde Michonne'un doğrayıcısını kullanmış olduk. Ve burada da son sekiz düşmanımız kalmış. Evet, çok hızlı konuştuğumdan dolayı nefes almakta zorluklar çekiyorum. Kaç video oldu bu, kırk ikinci video mu ne? Hala alışamadım şu konuşma şeylerine. Evet, onuncu bölüm bu şekildeydi arkadaşlar. Burada da en çok hasar veren kahramanı, en çok öldürme alan kahramanı görüyoruz zaten. Çok güzel bir şekilde burayı geçtik. Şimdi doğruca uçuyoruz gün yirmiye. Bakalım ne kadar zorlaşmış. Evet.
Güzel kısa bir video ama e, mantığı anlatan bir video. Nereden geliyorlar? Buradan geliyorlar. Bekleyelim, sarı kahraman koyalım daha iyi. Fark ettiyseniz mor kahramanların dört iksiri gerekiyor. Ama sarı kahramanlar için beş iksiri gerekiyor. O bir iksir, o bir iksir arkadaşlar öyle bir böyle şey kurtarıyor ki. Nasıl desem? Hmm, çok mühim yani. Bu iksirin stratejik kullanmak gerekiyor. Ve binanın canı çok hızlıca azalıyor. Bir tane zombi vururken bir, iki, üç böyle giderken on tane zombinin vurduğunu düşünün şimdi. on, yirmi, otuz, kırk saniyeler içinde geberiyor arkadaşlar binanız. Bu yüzden sağlam savunmanız gerekiyor binayı. Yani savunma kulelerini öyle bir dizeceksiniz ki her yerini koruyacak. Ve önemli olan ikinci husus, bunlar bizi alamaz şu anda zaten. Ee, ben böyle bir düzene oturttum şehrimdeki binaları. Ama mesela bu şehir binalarınızı buradan koyup buraya koyup bu şekilde getirirseniz, bu şekilde zombileri buraya kadar buralara çekersiniz arkadaşlar. Oyalarsınız. Onlar oyalanırken de siz bütün iksirlerinizi tamamlamış olur ve e, bütün kahramanlarınızı yerleştirmiş olursunuz. Bu yüzden binaları dizmek de önemli. Zombilerin yönünü şaşırtacak, direkt belediye binasına getirttirmeyecek şekilde binaları etrafa dağıtın arkadaşlar. Ben ne yaparsam yapayım gün yirmi üçü geçemediğimden dolayı şu anda bir müddet gelişene kadar e, böyle bir düzende gelişeceğim. Sonra binaları etrafa yayacağım arkadaşlar. Böylece zombiler etrafa dağılacak ve ben zaman kazanmış olacağım. Evet, sol üstte de zombi miktarını görüyorsunuz zaten. Şuradan çok güzel geliyorlar. Hemen bir sizi de alalım şöyle. Evet, Michon'umuz da burada yağdırıyor. Pardon, bu Sıttık. Sıttık'la Michonne aynı özelliği. Oho, Jared yetiş oğlum. Evet. Tamamen bu şekilde arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ve belediye binasına gelenler mi var lan? Aha, geliyorlar. Çok sağlam geliyorlar. Sıttık geri çekildi ve Sıttık'ı biçtiler. Al oğlum hemen. Hadi Michonne. Yüzde yüzde bitirelim yani.
Evet. Hadi kızım vur Lydia. Hadi. Şu zombilerin de çeşitleri var tabii ki yani. Görüyorsunuz. Şişman zombiler. Outlast'taki şişman adam vardı ya hani bir. İsmini tam hatırlayamadım. Ona benziyor. Ve arkadaşlar bu şekilde yaklaşık on dakikalık bir video oldu. Gayet de güzel oldu. Kısa bir videoda her şeyi özetledik. Umarım sesim de güzel çıkmıştır. Nefes alma zorlukları çektim biraz. Artık kusura bakmayacaksınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Hiçbir zaman beğeni falan istemedim ama yani beğenirseniz de iyi olur. Görüşürüz arkadaşlar diğer videoda. Dediğim gibi oyunu çözdükçe size videolar atmaya devam edeceğim.